Olsun. Cenab-ı Hak bizleri her türlü kaza, bela, musibetlerden korusun, muhafaza eylesin. Rabbimiz bizlere doğruyu bilme bilgeliğini, hakkı görebilme basiretini, dini takva boyutunda yaşama gayretini nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, bugün buraya merhum Hadi kardeşimizi son yolculuğuna uğurlamak için toplandık. Cenab-ı Hak hepinizden razı olsun. Cenab-ı Hak adımlarınıza rahmet eylesin. Cenab-ı Hak şu musallada yatan merhum Hadi kardeşimizi taksiratlarını, günahlarını affeylesin, mekanını cennet eylesin. Yakınlarına sabrı cemil, ecrü cezil ihsan eylesin. Bizler de böyle bir hale yaşayacağımızda, yaşadığımızda en güzel imanla huzuru ilahiye kavuşabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, sözü uzatmadan Peygamber aleyhissalatü vesselamın bir hadisini sizlere nakletmek istiyorum. Peygamberimiz iki tane taş alıyor, birisini uzağa, birisini yakına atıyor. Sahabe-i kiram soruyor tabii ki bunun manasını, anlamını soruyor. Diyor ki Peygamberimiz cevabını veriyor. O uzağa attığım taş diyor insanların emelidir. Yani umutlarıdır, hedefleridir. Yakına attığım taş da kişinin ecelidir. İnsan emeline, umutlarına, hedeflerine varabilmek için canhıraş çalışır, mücadele eder ama eceli ona müsaade etmez diyor. Hadi kardeşimiz de yine onun da hedefleri vardı, onun da umutları vardı. Ama ölüm biliyorsunuz, la'ib ve lehv diyor. Dünya hayatını Cenab-ı Hak böyle tarif ediyor. Oyun, eğlence. Yani uyanık olmak lazım kıymetli kardeşlerim. Yanlış yapmamak lazım. Güzel bir imana sahip olmak lazım. O güzel imanı besleyecek salih amellere de sahip olmak lazım. Cenab-ı Hak merhuma tekrar gani gani rahmet eylesin. Mekanını cennet eylesin inşallah. Şimdi hüsnü şehadet için Musallada yatan merhum Hadi kardeşimizi hali hayatında, kemali sıhhatinde nasıl bilirsiniz? İyi biliriz. Nasıl bilirsiniz? İyi biliriz. Nasıl bilirsiniz? İyi biliriz. Ahirete müteallik olan hak ve hukukunuzu helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Cenab-ı Hak bu hüsnü şehadetinizi kabul eylesin. Şimdi namaza geçelim kıymetli kardeşler.
Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Omuza kaldırmayın, omuza kaldırmayın.
Şeyin üstüne basmıyor. Üstüne basıyor ya.
Merhumun ruhu için Allah rızası için El Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا إلا ما لا طاقة لنا به فاعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Şöyle oturun hadi, şöyle geç geç.
Oraya su geldi. Oraya nereye taşıdın?
صدق الله العظيم.
Bizi iyi çek Mahmut.
İyi çek hoca, iyi çek.
Bizim köylü bunlar.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Rahmanirrahim. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim. ببركة القرآن العظيم وبحرمة حبيبك من أرسلته رحمة للعالمين. Ya Rabbel Alemin, sana inanıyor, sana güveniyor, sana ibadet ediyor ve ancak senden yardım diliyoruz. Bizlerden yardımını esirgeme ya Rabbi. Bizleri zatına hakiki kul eyle, Hazreti Peygamberimize layık ümmet eyle. O yüce sultanın şefaatine de cümlemizi nail eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'inde dua olan sevabı alemlere rahmet olarak gönderdiğin yüce Peygamberimizin mübarek ruhlarına hediye ediyoruz. İkram eyle ya Rabbi. Ehl-i Beyt'in, sair enbiyanın, ashab-ı kiramın, tabiinin, tebe-ü tabiinin, eyyme-i müçtehidin ruhları. Din, vatan ve millet uğrunda canlarını feda etmiş bulunan bütün şehitlerimizin ve gazilerimizin ruhları. Bu kabristanlıkta bulunan mümin ve müminatın ruhlarına şu anda duamıza el açıp amin diyenlerimizin bütün geçmişlerinin de ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz, haberdar eyle ya Rabbi. Hasreten okumuş bulunduğumuz Kur'an-ı Kerim'den, Hatmi Şerif'ten hasıl olan sevabı bu fani alemden baki aleme tevdi etmekte bulunduğumuz merhum Hadi kardeşimizin de ruhuna hediye eyliyoruz. Kabul eyle. Hadi kardeşimizin taksiratlarını affeyle. Hasenatına tebdil eyle. Okumuş bulunduğumuz Kur'an-ı Kerim'i kabrinde nur eyle. Münkereynin men rabbuke ve ma dinuke ve men nebiyyüke ve ma kitabuke sorularına cevaplarını kolay eyle ya Rabbi. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Cehennem çukuru olmaktan da muhafaza eyle ya Rabbi. Geride bırakmış olduğu keder dide ailesine, tüm sevdiklerine, hısım ve akrabalarına ecri sabır, uzun ömürler ihsan eyle ya Rabbi. Bizler dahi bu hal ile hallendiğimizde cümlemize imanla, Kur'an'la çene kapamayı nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, zalimin zulmü altında inleyen Filistinli din kardeşlerimize yardım eyle. Hayatlarını kaybetmiş bulunan din kardeşlerimize rahmet ve mağfiretinle muamele eyle. Yaralı kardeşlerimize acil şifalar ihsan eyle.
Katil, zalim İsrail'i de sen kahru perişan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, yüce dinimiz İslam'ı her yerde aziz eyle. Küfrü her yerde zelil eyle. Yüce dinimizin düşmanlarını, vatanımızın, milletimizin, bayrağımızın düşmanlarını her yerde zelil ve mağlup eyle ya Rabbi. Birlik ve beraberliğimizi bozmak isteyenlere, cennet vatanımızın huzurunu kaçırmak isteyenlere sen fırsat verme ya Rabbi. Onlara karşı mücadele eden güvenlik kuvvetlerimize, askerimize, polisimize güç, kuvvet ve başarılar lütfeyle ya Rabbi. Konuşan dillerimiz tutulmadan, gören gözlerimiz kapanmadan, günahlarımızın affı ve dualarımızın kabulü için buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh kelime-i tayyibesiyle biz aciz kullarına da çene kapamayı nasip eyle ya Rabbi. Dualarımızı Mekke-i Mükerreme'de Beytullah'ın huzurunda, Medine-i Münevvere'de Resulullah'ın huzurunda yapılıp indi ilahinde kabul olan dualara bizlerin de dualarını ilhak eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Dualarımızın kabulü ve günahlarımızın affı için şu anda bu fani alemden ebedi istirahatgahına tevdi etmiş bulunduğumuz merhum Hadi kardeşimizin ruhuyla beraber diğer tüm geçmişlerimizin ruhları için Allah'ım senin rızan için El Fatiha.
Cenaze yakınlar adına hepinizden Allah razı olsun değerli cemaat.
Gidiyor mu? İyi hadi görüşürüz.
Hadi.